Anne, biz alışveriş videosu mu çekeceğiz? He? Alışveriş videosu mu çekeceğiz annem? He?
Canım oğlum.
Minnoş ya. Sen minnoş musun? Evet.
Oh.
Evet. Anne hemen bu videoyu çeksin.
Hadi başlayalım.
Tamam mı? Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine klasik annemin Almanya'dan getirdikleri videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz 2,5 hafta önce annem yine Almanya'dan Türkiye'ye gelmişti. O zamanlar daha hamileydim. <laughs> Ve evet, sonra yine dönmek zorunda kaldı. Şimdi torunu için geldi ve gelirken yine eli boş gelmedi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Evet, şimdi hemencik çok uzatmadan neler getirdiklerinden bahsedeyim. Bu arada her bu videoyu çektiğimde ay şunu mu getirmiş, ne kadar saçma, işte Almanya'dan bu mu taşınır falan diyenler oluyor. Ama arkadaşlar inanın ya mesela annem için bazı şeyler orada daha uygun olduğu için niye orada daha pahalıya alasınız diyor. Kendi getiriyor. Ya da sevdiğim şeyler oluyor. Burada arasında böyle dağlar kadar fark olan onları getiriyor. Yani böyle alışkanlık olan bir şey. Bavulda yer varken onları da koyuyor arkadaşlar. Şimdi gelelim. Hemencik şuradan başlayayım. Şöyle, bunu şimdi Almanya'da olup Türkiye'ye gitmiş herkes bilir. Labne peyniri arkadaşlar. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim. Buradaki labne peynirleriyle Almanya'daki labne peynirleriyle arasında çok fark var. Yani tat olaraktan çok fark var. Ve ben Almanya'dakini çok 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 seviyorum. Annem de 10 paket labne peyniri getirmiş. Yani tadı çok güzel. Kahvaltıda çok güzel gidiyor. O yüzden bunda. Philadelphia da çok güzel bu arada. Exquisa da çok güzel. Bu şekilde getirmiş. Sağ olsun. Ondan sonra annem bir tatlı yapmak istiyor. Geçen geldiğinde Migros'a gitmiş ve orada fiyatları görmüş. Quark, yani Quark'ın fiyatlarını görmüş. Demiş ki ne kadar pahalı, ben o kadar şey yapar mıyım? Burada çünkü çok güzel bir pasta yapmak istiyor. Ve o yüzden gitti böyle 500 gramlıklardan Quark getirdi arkadaşlar. Toplam 6 tane. Valla şaşırıyorum. Bavulu oradan oraya fırlatıyorlar. Nasıl bunlar patlamadı diye hala şaşırıyorum. Hep demişimdir. Annem bu konuda çok çok şanslı arkadaşlar. Dediğim gibi bir paketinde 500 gram var. Toplam bundan 6 tane getirmiş. Yine Almanya'da çok ucuz. Ondan sonra ben Almanya'da yaşarken böyle bildiğiniz labne peynirlerden <laughs> gidiyoruz ama daha güzel şeyler de gelecek. Evet, ben Almanya'da yaşıyorken sürekli şu Almete'nin Kräuterfrischkäsesini, yani labne peynirini yiyordum. Böyle baharatlı diyeyim size. Ve buna bayılıyorum. Bundan da görmüşken 2 tane almış. Valla bugün sabah kahvaltıda yedim. Anılarım <laughs> tazelendi falan. Böyle 2 tane.
Ondan <laughs> sonra yine güleceğiniz bir şey. Tereyağı. İndirime girmiş, geçti 10 paket tereyağı getirdi. Gitti hepsini buzluğa attı. Ben şimdi hep böyle birer tane gösteriyorum size ama böyle 10 paket tereyağı arkadaşlar. Ondan sonra getirdiği şeylerden birisi daha Barilla'nın şu lazanya şeylerinden. Bir ara daha getirmişti. Yaklaşık 8 ya da 10 paket getirmişti. Bayağı gitmişti. Yani yaklaşık bir sene bize gitmişti. Ki biz Burak'la lazanyayı çok severiz. Sürekli de yaparız. Ve bundan toplam 2, 4, 5, 6 tane almış arkadaşlar. 6 tane şöyle lazanya paketi getirmiş. Ondan sonra Burak için şöyle bir tane şeftali çayı. Burak Fusti şeftaliye bayıldığı için annem böyle aklına bir şekilde aa Burak şunu severdi, aa Beyza şunu severdi, bunları koyayım diyor. Böyle gördüğünüz üzere şeftali çayı. Buna biraz şeker katıp böyle buz koyarsanız bildiğiniz Fusti şeftali olur yani. Ondan sonra şöyle göstereyim size. 3 paket Lotus bisküvisi. Gerçekten bunlar çok çok güzel arkadaşlar. Ve Lotus Türkiye'de aşırı derecede pahalı. Hem bisküvisi pahalı hem kreması pahalı. Ve ben bunlara bayılıyorum. Çayla çok güzel oluyor. Şöyle 3 paket şu Lotus bisküvisinden getirmiş arkadaşlar. Denemeyen varsa mutlaka denesin. <laughs> Ondan sonra Lotus demişken ah ah şu Lotus'un kremaları benim favorilerim. Uzun zamandır videolarımda görmüyorsunuz ki ben de uzun zamandır yemedim. En son Almanya'ya gittiğimde bakmıştım, bulamamıştım bir daha. Annem de uzun zamandır görmüyordu. Sonra gelmeden önce bir yerde bulmuş, direkt benim için aldı. Şöyle yakından da göstereyim size arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz bisküvinin kreması. Valla kimisi ekmeğe sürüyor ama ben bildiğiniz kaşıklıyorum. Çok çok. Ondan sonracığıma şöyle kakao koymuş. Bir tane büyük paket kakao arkadaşlar. Yani bence fazla bir şey demeye gerek yok. Ondan sonra Eymen buraya bayağı bir alışveriş yaptı arkadaşlar. Onları göstereyim size şimdi teker teker. İlk önce ya şimdi Büpyen markasını bilen, hani bilmeyenler yoktur. Çok güzel ama burada aşırı derecede pahalı arkadaşlar. Yani Almanya fiyatıyla 3 katı oluyor. Ve annem de bildiği için gitti. Bol bol stok yaptı. Yani bu bize muhtemelen bir seneden fazla gider arkadaşlar. Şu Baby Bath'tan bunu böyle banyosunun içine koyuyorsunuz, normal suyun içine, ya da isteyen aslında bunu şampuan olarak da kullanabilir. 1 litrelik. Böyle bundan toplamda 1, 2 ve toplam yani 3 tane almış arkadaşlar. Bunun kokusu dehşet güzel. Yani buradan bile alıyorum kokusunu. Böyle papatya ama böyle bilmiyorum. Bu kokuyu bebeklerde bayılıyorum yani. Ondan sonracığıma bakayım. Evet, şöyle 3 tane arkadaşlar bebek şampuanı almış kafası için. Zaten bizim minnoşumuz saçlı biliyorsunuz. O yüzden şöyle şampuanından dediğim gibi toplam şöyle 3 tane. Dediğim gibi bunlar bir de çok çok uzun süre gider. Zaten bir bebek saçına kullanacağınız küçük bir damla kadar. O yüzden bunlar gerçekten çok iyi oldu. Bir de dediğim gibi fiyatlar yaklaşık bir Almanya ile 3 kat artıyor burada. Şöyle bebek yağı var. Yine Büpye'nin. Annem tamamen seri olaraktan almış arkadaşlar. Ondan sonracığıma vücudu için süt, yani vücut losyon sütü mü deniliyor? Bundan almış. Sonra yeni gördüğü bir ürün var. Onu dedi ki deneyelim. Büpye'nin şöyle pişik için bir sprey arkadaşlar. Bu bence bakım çantasına dışarı çıkarken koyulabilecek çok güzel şeylerden bir tanesi. Şöyle sprey olaraktan pişik spreyi yani. Pişik kremini sprey olarak mı artık bilmiyorum. Daha denemedim tabii ki. Bakayım bu da mı öyle kokuyor? Onun kokusunu alamadım. Neyse, böyle bir yeni ürün görmüş. Bunu aldı. Ondan sonra bir de ekstradan böyle soğuk havalarda oluşacak şeyler için krem. Bu arkadaşlar. Sonra benim de şu an kullandığım, hatta benim bebek alışveriş videomda da muhtemelen görmüşsünüzdür. Şöyle Büpye'nin bebek kremi. Bunu yüzüne, eline, ayağına kullanabilirsiniz. Ben yüzüne kullanıyorum Eymen Buğra'nın. Ve gerçekten çok çok az kullanıyorsunuz. Yani böyle minnacık nokta kadar. Zaten suratı da avuç kadar. Ondan sonra <laughs> bundan böyle 3 tane almış. Gerçekten çok sevindim. Bunlara çok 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 sevindim. Yani doyasıya kullanacağım inşallah. Yani onları aldı arkadaşlar. Ondan sonracığıma Eymen Buğra da doğduğu için annem belki, yani şimdi şöyle, annem döndü Almanya'ya ama 2,5 hafta içinde yine başladı hazırlıklara. Beyza sana şunu getireceğim, bunu getireceğim. İstediğim bir şey var mı ki yani bir eksiğimiz de yok çok şükür. O da hani böyle oluşabilecek ya da olabilecek şeyleri aldı. Eymen Buğra o zaman daha doğmamıştı. Annem gitti. Şöyle 3 tane dezenfektan jeli aldı. Bu jelleri biliyorsunuzdur zaten. Su değil de böyle hani jel kıvamında elinizi böyle şey yapıyorsunuz. Bir güzel dezenfekt oluyor. Hani hastane ortamı falan filan kullanırız ya da bebeği her elimize almadan önce kullanırız diye arkadaşlar şöyle 3 paket jelden getirmiş. Bebeğe dokunmadan herkes bir ellerini dezenfekt ediyor. Şöyle şunları da koyayım. Bu arada bu DM'in, Almanya'da DM var. Rossmann gibi bir yer arkadaşlar. Oradan aldım. Sonra şöyle 2 tane argan yağlı saç balsamı almış arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Sanırım çok güzel maske gibi bir şey. Bunlardan getirmiş.
Sultanım.
Efendim?
Lafını balla bölüyorum. Bunlar da var ya.
Onları unuttum.
Hı hı.
Doğru. Annem bir ara Kiki talan etti arkadaşlar. Oradan bayağı bir şeyler almış. Böyle 10 sente bir indirim girmiş. Oradan da bana da koymuş. Şöyle 2 tane tarak. Şöyle bu şekilde 2 tane tarak olmuş oldu. Şöyle puding koymuş. Annem bazen böyle evde, biliyorsunuz annem stok yapmayı sever. Evde bazen böyle fazladan buluyor ya, onları da katıyor. Şöyle mesela onların arasında yine puding var. Şöyle koymuş şöyle poşete. Bir de şöyle Zahnefest, yani krema sertleştirici deniliyor buna. Bundan da koymuş sağ olsun. Bu şekilde şöyle küçük bir poşet yapmış. Şimdi vanilyalısını aldı, çikolatalısını da almasın <laughs> dermişim. Bir tane de böyle çikolatalı puding. Meyvenin şöyle nasıl diyeyim, sebzeli çeşni diyebilir miyim buna? Sanırım diyebilirim. Şöyle bir tane sebzeli çeşni var. Bunu annem çok yani yemeklerde kullanıyor. Çok da seviyor. Zaten vegan arkadaşlar. İşte böyle ekstra şeyler içinde yokmuş. Şu an tam okuyamayacağım ama yani çok güzel. Annem yemeklerinde kullanıyor. Açsam mı acaba? Ah, işte bak bu kokuya bayılıyorum. Çorbalarda, böyle kremalı yemeklerde bence dehşet güzel oluyor. Balım. O yüzden bir tane şöyle Gemüsebrühe yani. Şöyle 2 tane Nutella getirmiş. Yani Nutella. Garnier'in şöyle bir tane maskesi var arkadaşlar. Bunu da koymuş bana. Bir de şöyle bir tane mide çayı. Bundan koymuş. Şunlardan koymuş. Bu ne diye soracaksanız. Şimdi bazen temassız kartlar falan oluyor ya. Şimdi birisi geçtiği an temassızdan para çekebiliyor. Ve onu önlemek için şöyle şeyler varmış. Kartınızı buna koysanız da temassıza geçince, yani birisi bir şey yapmak istediğinde hiçbir şekilde para çekmiyor arkadaşlar. Böyle bundan 2 tane koymuş. Ve bakın Şöyle bir şey hazırlamış Eymen Buğra için. Bu ne diye soracaksanız Himalaya tuzu deniliyor ve zencefili annem un gibi olacak şekilde, şöyle görüyorsunuz, un olacak şekilde rondodan geçirdi. İnşallah ilk banyosunda suyuna koymayı düşünüyoruz arkadaşlar. Yani bizim tuzlama olaraktan yaptığımız şey bu. Sonra annem her bize <laughs> geldiğinde, annem yani bilenler bilir, annem kahveye bayılır. Her sabah kalktığında ilk yaptığı şey filtre kahvesini içmek. Ve her geldiğinde bizde filtre kahve makinesi var ama biz kullanmıyoruz. Çünkü kahve içmiyoruz arkadaşlar ve annem o yüzden her geldiğinde kahve getirir. Bu sefer de böyle tüm kahve getirmiş. Hatta size de göstereyim. Şöyle bakın. Şöyle tümlü tümlü getirmiş. Ve bunları hatta rondodan geçiriyor. Taze taze kendine yapıyor. Bu şekilde kahve. Sonra pasta yapmak istediği için böyle Tortenplatte almış. Nasıl diyebilirim buna? Böyle bir tane karton. Bunun üstüne kekinizi koyuyorsunuz. Bundan koymuş. Bir de zaten sanırım birkaç video öncesi size göstermiştim. Bizim bir ağaç masamız var ve annemin evinde de zaten ağaç masa dolu, görmüşsünüzdür zaten. Ve orada onların hani özel bakımları oluyor. Annem şimdi ilk geldi ya 2,5 hafta önce. Geldi, bizim masa biraz matlaşmış. Ben de hiç öyle şey yapmıyorum. Annem dedi ben buna bakım şeylerinden getiririm falan filan. Almış da sağ olsun. Şöyle bir tane arı özlü bir şey. Bir tane de şöyle politur tarzında bir şey. Böyle cila gibi bir şey yapıyor. Parlatıyor, rengini ortaya koyuyor falan. Bu şekilde iki tane bakım ürünü getirmiş arkadaşlar. Annemin böyle getirdikleri ekstradan da Eymen Buğra doğduğu için halamın, işte Ayşe ablamın hediye olarak verdikleri var arkadaşlar. Bir de bir tane sayfadan bir hediye gelmiş. Onları göstereceğim size, böyle poşete koyduk. Şimdi ilk önce başlayayım Ayşe ablamdan. İlk önce Ayşe ablam şöyle bir tane body, zıbın mı deniliyor? Zıbın seti koymuş. Şöyle üçlü olaraktan. Bunlar Tchibo'nun bu arada arkadaşlar, soranlar olacak olursa. Tchibo'nun şöyle üçlü bir body seti. Sonra bir tane şöyle ayıcık koymuş. Bu ayıcıya da bir tane çeyrek takmış. Sağ olsun, Allah razı olsun. Zaten Ayşe ablamı bilenler bilir. Her annem bana geldiğinde bir şeyler yollar. Mutlaka yollar. Ve Allah ondan razı olsun. Şöyle bir tane de ayıcı. Ondan sonra Fatma halam Eymen Buğra'yı duyunca, doğduğunu duyunca hemencik böyle annemin de gelişine birkaç gün kalmış, hemen bir şeyler yapmış. Sağ olsun vermiş anneme. Şöyle göstereyim size. İlk önce Şöyle bir top. Allah'ım buna bayıldım. Böyle sesler, mesler, şuraları falan tutabilirsiniz. Böyle acayip acayip bir şey arkadaşlar. Bu şekilde. Ondan sonra bir tane Philips Avent'in emziği arkadaşlar. Bu arada Eymen Buğra emzik tutuyor. Şöyle bir tane Kiss Me ve I Love Papa diye olan bir emzik almış. Bu mesela 6-18 ay. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da yine çok güzel. Ondan sonra şöyle bir tane, şöyle göstereyim size. Ne deniyor buna? Kiraz çekirdeği yastığı. Evet. Böyle bunu ısıtıyorsunuz arkadaşlar mikrodalgada. Bebeklerde gaz sorunu varsa karnına koyabiliyorsunuz. Ya da işte hani böyle çok aşırı sıcak olmadığı için bebekleri rahatlatıyor arkadaşlar. Şundan koymuş bir tane ve o kadar güzel ki şunun tipine bakın. Ayrıyeten de gitmiş Zara'dan bir tane set almış. Bakın şimdi. İlk önce şöyle bir lacivert üst arkadaşlar. Sonra onun altına şöyle krem bir pantolon. Bayıldım bunlara ya. 3-6 ay olaraktan müthiş, tam böyle 3-6 aylıkken giyebileceği tarzda. Babasıyla kombin yapar inşallah. Bir de onlara uygun bir de şöyle çorap almış. Bu şekilde arkadaşlar. Sağ olsun. Bu şekilde bir kombin olmuş oldu. Fatma halamın yolladıkları bunlardı arkadaşlar. Ondan sonra bir de Atelier Wunderfaden'den, yani sayfayı bilenler bilir. Eymen buraya çok güzel bir deri ayakkabı yapmıştı. Çok güzel bana bir defter yapmıştı. Eymen buraya hediye yollamış. İlk önce şunu göstereyim. Şöyle bir şey. Bakın. Ve şurada Eymen Buğra yazıyor. Gerçekten bu tarz şeyler çok çok hoş. Yani el emeği var. Ve dediğim gibi burada böyle Eymen Buğra yazıyor. Bu şekilde. Şöyle bir şey. Sanırım bu böyle, şimdi yanlış bilmiyorsam alırken buraya mı? Sanırım öyle. Yani yanlış bilmiyorsam öyledir arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra bir de bir tane takım, ama var ya bu takıma bayıldım. Aşırı minnoş duruyor. Şimdi size onu da böyle göstereyim bir. Bakın. Heh. İlk önce şöyle bir üstü var arkadaşlar. Bu biraz tabii daha büyük ama inşallah giydirmekte nasip olur. Şöyle bir şey. Böyle bir tane, bakın şöyle yapayım. Önlüğü var. Ay yapamadım bir türlü. Heh. Şöyle bir önlüğü var ve şapkası. Allah'ım benim kara civcivime de bir yakışır. Kara sarı civcivim, öyle diyeyim ben ona.
Bu şekilde arkadaşlar. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Annemin aldıkları, halamın yolladıkları, Ayşe ablamın yolladıkları ve bir sayfadan gelenler bu şekilde. Eymen Buğra'yla kapanışı çekelim dedik. Bu arada annem kundaklamış. Aslında bizimki kundağı hiç sevmez. Böyle bir şey olur. Hatta birkaç kişi sordu niye kundaklamıyorsunuz diye falan filan. Ben kundakladım ama böyle yani ellerini ayaklarını şey yapıyor, istemiyor falan. Annem şimdi kundaklamış. Bakalım böyle kalacak mı? Belki bir türlü alışır. İnşallah. Umarım bugünkü videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.